Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz gönderiler kısmında yeni destemizi paylaşmıştım. Birazcık daha değiştirdim. Valkür aldım. Paketi çıkardım. Buzruğu falan ekledim. Bu şekilde sanki daha verimliymiş gibi geldi. Hani elektro dev, dev gibi destelere karşı falan da Valkür çok iş yaptığı için sanki daha verimli olabilirmiş gibi geldi. Ondan öte şöyle sağlam adamlarla da maç attık. Onları da göstermek istedim sizlere. Bir de Wotop vardı. Şundan Wotop'la da oynamıştık. O da sağlam bir oyuncu. Ona karşı da gayet iyi çalıştı onun destesine karşı daha doğrusu. Diğer muhafız destelerinde çalışır mı emin değilim ama denemeden de bilemeyiz. Bakalım şimdi göreceğiz, eğer muhafızlar gelirse karşıya çalışıp çalışmadığını göreceğiz. İlk maçımızı bulduk. Aha, dev falan geldi. Kıvılcım bize sıkıntı şimdi. Paket varken aslında kıvılcım sıkıntı olmuyordu. Çünkü işte zehir atıyorduk. Paket atıyorduk. Tomruk falan atıyorduk. Ölüyordu zaten. Şu an ölmeyecek. Öyle bir sıkıntımız var. Valkür'ü burada çıkarmak zorundayım. Güzel. Bir iksir daha attı. Nice. Tamam. Şimdi dev kıvılcım oynuyor. Bunun farkındayız zaten. Şimdi duvar yıkıcımız da yok elimizde. Olsaydı iyi olurdu. Bir baskı falan yapardık. Zehir çıkarılabilir burada. Çünkü kraliçeyi atsam çok önde kalacak ve koruyamayacağım. Ya da top atacağım yani. Çok bir alternatifim yok zaten. Topu da dikiyorum. Tamam. Şuradan da kraliçe bırakacağım. Hatta şuradan bırakırsak daha verimli olur diye düşünüyorum. Vur ona. Güzel. Kuleye vurmaması yeterli benim için. Tamam. Tamam, güzel. Baştaki savunmalar aynen ruh da atacak. Madenci atacaktım ama ruh da attığı için sıkıntı. Tamam, güzel. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Oyun sesi geliyordur inşallah ya. Valkür'de yaşıyorken aslında madenciyle küçük bir darlama yapabiliriz ya. Çünkü köprüden 5 iksir attı. Güzel. Valkür'ün bir tane vurması bile çok önemli. Hop 1. Hop 2 2. Olsun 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 olsun. Güzel. Aynı taktikle devam edeceğiz. Zehir atacağız. Kuleye birazcık vurabilir. Ana hedefimiz kıvılcım. Çünkü paketimiz yok. Bu sefer zehir atmayacağım. İksirde gerideyiz bakın farkındaysanız. Buna dikkat etmek gerekiyor desteği oynarken. İksirde geri olduğum için pakete zehiri atmadım bu sefer. Bu önemli bir şeydi. Bu sefer topu uzak koyduğum için kraliçeyi buradan bastığım zaman kraliçe şeye kilitlenebilir. Kıvılcıma kilitlenebilir. Ama kilitlenemedi. Hadi. Ha, tamam tamam. Tamam, konuşamadım orada. Allah, bu hiç iyi olmadı.
Tamam. Şöyle yapacağız. Tekrar Valkür atacağım. Sorun değil şu an, arkadan zaten kıvılcım atacak. Okey. Zehirini atmayacağım. Ben de kraliçe bırakacağım. Hadi vur. Of, çok iyi, biri patladı. Tamam. Şimdi zehri savunmada atacağız. Ama tersten gelmiyor. Tamam, madenciye tersten atalım. Bizim için sıkıntı yoktur. Özellik. Şuna kullandırtalım. İlk vuruşunu. Güzel, ölecek zaten. Güzel, temiz temiz savunma. Okey, nice. Devam. Böyle devam. Madenciyle küçük darlama. Okey. Buz ruh atayım, hem kuleye vuralım. Hem desteği döndürelim. Okey. Oraya bir zehir basılır ya. 3 şey aynı anda değecek sonuçta. Bence de basılır oraya zehir. Yanlış mıyım? Onu bir kez donduralım. Nice. Çok temiz savunma tekrardan. Tekrardan çok temiz savunma. Tamam, bu sefer zehir falan atamam. İksir zararındayken arkadaşlar, gerideyken asla zehir atmayın. Yani kuleye falan atmayın. Savunmaya atabilirsiniz tabii şu şekilde. Savunmaya atılır. Şöyle buna kullandırtayım vuruşunu. Tamam, şimdi Valkür orayı temizler. Bir tane daha dön. Zehir de olduğu için bakın zehire çekiyor. Bir de ekstra olarak zehir hasarı geliyor. Çok temiz yani. Tamam, tomruk atalım. Kraliçe dursun abi bizde. Madenci bırakalım. Şundan mesela 3x'e girdik ya 3x'e. Bas zehiri. Hiç sıkıntı yok. Bas. Hatta darlama için duvar yıkıcı bile bıraktım. Belki bir şey atar. Yok, atmadı. Peki. Tamam, hemen savunmaya oluşturalım. Buraya bir şey daha atacak sanki. Özellik. Şöyle yapsam. Goblin'i attığı için topu çıkardım. Sıkıntı yok. Diğer tarafa koşturacağım mini Pekka'yı. Çok temiz. Güzel. Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Madenciyle küçük darlama. Kraliçeyi koruyalım. Şimdi özellik. Çok iyi zamanlama. Tekrar darlayabiliriz. Zaten bitiyor oyun çünkü. Hatta zehiri de saldım. Şöyle tersten de duvar yıkıcı artı ruh yapalım. Bitti, adamlar saldı. İyi oyundu. Güzel maçtı. Temiz oynadık bence. Dediğim gibi böyle basit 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 sakin sakin oynayarak kazanabilirsiniz maçları. Hemen diğer maç.
Diğer maçımızı da bulduk. Your Master diye bir arkadaş geldi. Şimdi hemen duvar yıkıcıyı ikiye bölüp başlayalım biz. Tamam, oraya o geldi. Oraya ne gelecek sol tarafa? Oraya da tamam. Şimdi madenciye atacağım savunmaya. Bir de ruh atacağım. Sonra madenci atak da yapar. Yani çok büyük bir atak yapamayacağının farkındayım. Birkaç tane vurması bile bizim için yeterli. Sonuçta biz zaten madenci destesi oynuyoruz. Ve bize birkaç dokunuş lazım sadece. Rötuş derler ya. Rötuş lazım bize. Ha, vuraydın lan bir tane. Oh my gosh. Kıvılcım hiç iyi olmadı. İlk vuruşunu yiyeceğiz. İkinciyi de yiyelim. Hadi. Özellik basacağım zaten mecbur da. Abi şaka gibi ama ya. Tamam. Kraliçe yaşaması gerekiyordu da olsun tamam. Önceki de aynı desteği oynuyor. Ona göre oynayalım abi. Kovalıyorsunuz değil mi onu? Lan ne ibnelik yaptın ya. Neyse solu bıraktım. Kovalamayı bıraktı ibne. Kötü kötü kaldık burada ya. İksirim de fulldü ama neyse tamam. Ben çevirebileceğimize inanıyorum buradan. O yüzden maçı salmayacağım. Çevireceğiz arkadaşlar. Sadece sakin olalım ve oynayalım. Sakince oynayalım. İzleyin şimdi sadece. Okey abi gel. Sıkıntı yok. Darlamayacağım şu an. 2x'e falan darlarız. Şu an darlamaya gerek yok. O vuracak kesin zaten bırakırsa. Bırakıyor da. Peki kanka. 1 vurdu. 2 vurdu. Güzel. İlk vuruşu şuna vursun. İkinciyi de duvar yıkıcılara vursun. Bir tane daha vur. Temiz. Oraya sadece tomruk atsam yetiyordu normalde. Of. Ya işte buna mükemmel zamanlama denir. Baskı şu an. Bir şey daha atması lazım. Bam. Ba. İyi olmadı. Neyse tamam güzel. Fena değil. Okito. Tam zehir basılır. İksirde birazcık hafif geride olduğumuzu biliyorum ama evrimli topa güvendim bu sefer. Tamam. Neden önden attı lan şeyi? Diğer tarafa çok bir şey atmak istemiyorum. Güzel. Hem baskı yapıyoruz bakın. Hem Elit Barbaro'yu aladık hem kuleye vurduk. Az da vurmadık. Çok sağlam vuruyoruz. Okey, tersten baskı. Kıvılcım gelecek çünkü. Kıvılcım gelirse. Tamam. Tamam, şu an çok iyi gidiyoruz. Sağa bir tomruk atılırmış aslında. Nice. Güzel. Çok temiz değil mi arkadaşlar ya? Çok iyi. Çok güzel çevirdik. Güzel. Başta birazcık o ben koşacak sandım, koşmadı da neyse sorun değil dediğim gibi.
Zehir tekrardan. Zehir fırsatlarını kaçırmayalım. Sonuçta 2 iksir cebimizde kalıyor. Ve yarı canına kadar falan alıyoruz değil mi? Ortalama, aynen ortalama yarı can. Şuna vurdurtalım ilkini yine. Güzel. Sonra Valkür'le halletsin. Ama bu sefer iyileştirici ruh vurduğu için sıkıntı oldu. Sıkıntı yok. Bir de Tomruk'la ilave ederiz. Nice. Nice. Çok iyi abi. Çok iyi maçlar döndü bence. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar deste hakkında? Yorumlarda belirtirseniz eğer çok sevinirim. Çünkü desteği yeni maksadım ve yüksek iyi adamlara karşı da oynadık. Çalıştı aslında. Hani her desteğe çalışır mı emin değilim. Mesela Kraliyet Devi çok zorlar gibi geliyor falan. Hangi desteği zorlar, hangi destelere karşı çalışır? Fikirlerinizi belirtirseniz yorumlarda çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.